Ben sakalımı keseceğim ya. Vallahi kesiyorum şu an. Hadi şöyle durayım. Şu anda 22-23, birazdan 16-17 yaşındaki Yusuf sizlerle. Şunu bıraksam mı?
Bu ne lan?
Herkes hayatında bir kez düşünmüştür. Eğer tıraş edersem daha gür çıkar mı? Aslında bu yaygın inanış doğru değildir. Tıraş bıçağı ya da tıraş makinesi yalnızca kılların cilt üzerinde kalan kısmını keser. Kıl kökü ise cildin altında aynı boyut ve yapıda kalmaya devam eder. Kesme işlemi kılın uçtaki ince yumuşak kısmını ortadan kaldırır. Geriye daha düz ve sert bir uç bırakır. Kıl yeniden uzamaya başladığında bu sert uç sanki kalınlaşmış gibi görünür. Ayrıca yeni çıkan kıl güneş ve dış etkenlerle henüz açılmadığı için başlangıçta daha koyu görünür. Bu da gürleşti izlenimini güçlendirir. Biyolojik olarak kılın yoğunluğu, kalınlığı ve büyüme hızı tıraş bıçağıyla da makineyle de değişmez. Kısacası gördüğümüz etki tamamen optiktir, yapısal değil. Daha fazla bilim ve merak içerikleri için takip etmeyi unutmayın.